Selamlar biraderlerim, bropalarım, kankilerim, kankitolarım. Kankalar, bugün sonunda çok istediğiniz bir şey yapabileceğim. Çünkü sana gelen işleri yaparken video çeksene diyorsunuz. Çoğu müşteri bunu istemiyor. Diyor ki işte uğraş, işte üstünde çalış falan filan diyor. O yüzden çok buna imkan bulamıyorum ama bugün bir müşterimin işini sizle yapacağım. Tabii müşteri demek istemiyorum aslında. Umut arkadaşım olduğu için yine de bu müşteri <laughs> bağlamında söylemek istiyorum. Bir müşterimin işini sizle birlikte yapacağım. Burada benim elimde bir kapak fotoğrafı var. Bu kapak fotoğrafını ufak animasyonlar yapıp basit bir lirik video haline getireceğim. Şu an aklımda ne yapacağıma dair hiçbir şey yok. Şimdi başlayacağız. Beraber sizle böyle baka baka bir lirik video yapacağız. Sadece bir kapak tasarım var. O kapak tasarımında neler yapabiliriz diye düşüneceğiz. Kapak tasarım biraz çizimli olduğu için en azından yapımı biraz daha zevkli olacaktır. Hadi şimdi kısa sürede bakalım neler çıkarabiliyoruz. Kısıtlı imkan, kısıtlı süre ama iyi bir iş çıkabiliyorum bakalım. Hadi şimdi bilgisayarımıza geçelim ve yapalım kankiler. Şimdi Umut Er Kış Getiren diye bir klasör açtım ve onun içerisine sözleri koydum, şarkıyı koydum ve kapak tasarımını koydum.
Ne güzel uçmuştum o gün. Süzülerek inseydim koynuna. Kış getiren, bir gör beni, bir sev ki çözüleyim.
Şimdi elimizde hali hazırda böyle bir kapak tasarım var. Güzel olduğunu düşünüyorum. En azından böyle sanırım perdeler falan hepsi ayrı katman. En azından bunları biraz böyle hafiften hareketlendirebiliriz. Şimdi projemde her şeyi katman katman ayırmak istiyorum. Mesela layer 0'dan sincap'a kadar aldım. Sağ tıklayıp bunları zaten bir arada görsem yeterli benim için. Buna 1 yazayım. Sincap'ı akıllı nesneye dönüştür. 2 yazayım. Cam, yansıma, ay ışığı. Bunları seçip 4 yazayım. Dolunay tek başına olsun. Pencere tek başına olsun. Bunları böyle yapmamın sebebi hepsini ayrı ayrı görmek istiyorum projemde. Zaten birazdan After Effects'e geçince neden ayırdığımı göreceksiniz. Şimdi burada hepsini katman katman ayırdım. Bunları ayırdıktan sonra alt tuşuna basılı tutup görünür yap dedim. Sadece bunu görünür yaparken katmanlar PNG halde 1, 2'yi açtım. PNG halde 2, 3'ü açtım. PNG halde 3. Bunları şimdi hızlı hızlı bu şekilde katman katman ayrı ayrı PNG kaydedeyim. Tamam, katmanları tek tek bu şekilde ayırdım. Şimdi After Effects'imizi açalım. Şimdi projemi 1500'e 1500 açacağım. Sebebi hem kapak tasarım 1500'e 1500 hem de Instagram post boyutunda yapmak istiyorum. Yani 1920 1080 de yapabilirim arka planı falan büyüterek ama yapmak istemiyorum. Orijinal halinde bırakmak istiyorum. Yani Spotify'da kapak fotoğrafı neyse YouTube'daki video boyutunda o olmasını istiyorum. Daha şık duracağını düşünüyorum açıkçası. Katmanları, fotoğraflarımı da attım. Şimdi kış getireni çekip kompozisyon açıyorum. Sağ tıklayıp kompozisyon ayarlarına bakalım. 25 kare 1500 1500. Tamam, güzel. Bunları bir de normalde attığımda 3000 3000 olduğu için iki kat büyük çıktı. Bunları hemen Ctrl Alt Shift G diyorum. Ortalıyorum. Bunun kısa yolu budur. Ctrl Alt Shift G. Şu an kapak fotoğrafım olduğu gibi katman katman projemin içerisine ayırdım. Şarkının nerede gireceğini anlamak için.
Burada giriyor. Tamam. Ya buraya kadar aslında şey duracak. Kış Getiren ve Umut Er ismi duracak. Yani 9. ve 10. katmanlar burada gidecek. Bunu bir işaretleyip burada CTRL Shift D yaptım. Sildim. Okey. Burada da hemen ikisini seçip T'ye basıp opacity burada da kısalım. Şimdi burada geliyor. Şurada artık sözler gelecek. P'ye bastım. Sincap başlangıçta nerede olsun biliyor musun? Başlangıçta şurada görmek istiyorum. Biraz daha ileri gidince aşağı doğru gitsin. Yani aslında hareket yaptım sincap'a. Bu şekilde böyle bir hareket yapmış oldum. Şimdi perdelere hareket vermek istiyorum. Hareket işleminde Puppet Pin Tool isminde geçen gün öğrettim. Hemen Puppet Pin Tool'u açıp perdeye böyle güzel bir işlem ekledim. 30. saniyeye kadar perdenin biraz böyle eğilmesini, bükülmesini istiyorum. Hatta sonra 7'ye tıklayıp U'ya bastığımda böyle alıp bunu da kopyaladım. Sonra bunu kopyalayıp bu hareketin sürekli devam etmesini sağlıyorum kankiler. S'ye basıp scale sona kadar da bunu artırıyorum. Şimdi bir de diğer perdeye aynı işlemi yapalım. Aynı şekilde Puppet Pin Tool'a geldim. Perdemiz hareket ediyor şarkı boyunca. Böyle dolunayda, buradan dolunayda şarkı boyunca aşağı doğru insin. Gayet güzel. Ağaca çok hafif bir shake vermek istiyorum ama çok hafif. Yani ağaca bir sallantı vermek istiyorum. Çek at sallantıyı. Amplitude'u 0,1 olsun. Frekansı da 0,5 olsun.
Sevilen kazanmış,
Tamam, 0,2 0,2 güzel oldu. Sincap'a versek nasıl olur?
en çok sevilen kazanmış ödülü.
Tamam, Sincap'a da bir animasyon vermiş olduk. Son olarak bir de saç kaldı. Şimdi 6. katmanımız pencere. Pencerenin arkasına bir kar animasyonu koymak istiyorum. Çünkü kar yağıyormuş hissiyatı vereceğim. Bunun için yine Production Crate kullanacağım. Snow yazacağım Production Crate'e. Mesela bunlar yani ben ücretlilerini indirebiliyorum bu arada. Ama dediğim gibi siz de ararsanız burada mesela yıldız olmayanları, o 2K'ymış bir de 2K olanları bile şeyleri indirebiliyorsunuz. Ücretsiz indirebiliyorsunuz. Ben hepsini indirebilirim. Hafif bir kar animasyonu. Mesela bu güzel. Gece çekimleri için kar diyor. Hadi indirelim bakalım. Videomuzu çekip attık. Bunu da 6.'nın altına attım. Şimdi bunun böyle şöyle attım ve arkadan kar yağdırmaya başladım. Maskelememi de yapayım. Çünkü pencerenin dışında görmek istemiyorum. Tamam. Kar animasyonu Yapmış oldum. Umarım hızlı olmamıştır. Bunu uzatmak için ne yapıyorum? Buna sağ tıklayacağım. Interpret footage main. Alttan loop'unu kaç? 15 kere dönsün diyorum. Hesaplayamadım kaç olduğunu. Artık 15 kere dönecek.
Yetim derdim yok, en doğruyu söyleyen.
Çok güzel olmuş. Şimdi bir tane aynı siteden mürekkep animasyonu bulabilir miyim? Bu çok güzel ya. Olabilir. Alstoria ile yazalım bakalım. Fontumuzda yumuşak G yok aslında. Ya koymayacağız ya da başka bir çözüm bulacağım. Şimdi buradaki fontumun rengini kopyalamak için renk aracına tıkladım. Buradan rengi kopyaladım. Hemen kodunu aldım. Şimdi Photoshop'la işim bitti. Bu rengi hemen Text Color bölümüne yapıştırdım ve artık aynı font rengini elde ettim. Şimdi lirikler için başka bir şey düşündüm. Kış getirene sağ tıkladım. Precompose dedim ve hepsini içeri aktar dedim. Lirikler, her şeyi içeri aktar dedim. Seçili katmanın uzunluğu kadar yap dedim. Artık lirikleri bunun içine yazabilirim. Birin üzerine aldım. Lirikleri bu katmanımın içine yazacağım şarkıyla beraber. Kendime hedef olarak burayı belirledim. Bu büyüklükte yazacağım. Lirikleri de böyle sağ alta yerleştirmiş olacağım. Bu şeylerini falan sonradan çizgi halinde ekleyeceğim. Yani şöyle olacak. Böyle şey eklemiş oldum. Aynı şekilde. Mesela genel olarak şimdilik şunu yapmış olduk.
Soğuk pazar günü kalmışım kapıda, açan yok, duyan yok, kıskanç ata.
Kendi elimizle şey yapmak çok kötü ya. Harbiden keşke bütün fontlar Türkçe olsa veya bizde şey falan yumuşak G olmasa.
Soğuk pazar günü kalmışım kapıda, açan yok, duyan yok, kıskanç hatalar örtmüş üstümü.
Bir tane mürekkep animasyonu indirdim. Liriklerin altına aldım ve alpha matte dedim. Gördüğümüz üzere şu an içerisinde oynuyor. Sağ tıkladım. Tint ekledim. Tint'e de yazımın rengini kopyaladım kankiler ve neredesin? Mürekkebe de aynı tint efektini eklemiş oldum. Gördüğünüz üzere mesela artık içerisinde o renk oynuyor sürekli. İlk önce şunu yapmam lazım. Brightness ve kontrasttan brightness'ı artırıp kontrastı düşmem lazım. Sebebi karanlık yer kalmasını istemiyorum. Şimdi tinti en üstten açabilirim. Şimdi bak gördüğünüz üzere şu an okunmaya başladı.
Böyle exposure alttan verirsek animasyon içerisinde şöyle oynamaya başladı.
Soğuk pazar günü kalmışım kapıda, açan yok, duyan yok. Kıskanç hatalar örtmüş üstümü, bir şikayetim, derdim yok. En doğru.
Şimdi burada artık lirikleri hafif animasyonlu da getirebiliriz. Mesela nasıl? Mesela soğuk pazar günüyle şu yumuşak G'nin yanındaki şeyi çektim. Hafif sola kaydırdım. T opacity 100 iken başta 0 olsun. Biraz yana gidersek burada 100 iken 0'a düşsün. Aynı şekilde bunları böyle sağa getirelim. T opacity. Çünkü biraz daha minimal bir şeyler olmasını istiyorum. Şimdi bakalım ne yaptık? Güzel oldu mu?
Soğuk pazar günü kalmışım kapıda, açan yok, duyan yok. Kıskanç hatalar örtmüş üstümü, bir şikayetim, derdim yok. En doğruyu söyleyen
Şurada bir aklıma takılan mesela bir var ya en arka plan. CTRL D yapıp ona mesela arkasını bir maskelesem. Mesela sağ tıklayıp precompose diyelim. Pencere içi. Pencere içine shake verebilirim mesela. Videoyu kapattıktan sonra video içerisinde yaptığım işte sincap hareketini kaldırdım. Bazı shake efektlerini kaldırdım. Üstüne yeni efektler ekledim. İşte nakaratta kar yağdırdım falan filan. Birkaç değişiklik oldu. Son halini açıklamaya bıraktığım şarkının hani normal linkine gidip izleyebilirsiniz. İzlerseniz aşağısına da yorum bırakın. Onur Naci Öztürkler'den <laughs> geldik diye. Şimdi size son bitmiş halini izleteceğim kankalar. Hadi bakalım neler yapmışız.
adım bile yok, ne güzel uçmuştum o gün. Süzülerek inseydim koynuna. Kış getiren, bir gör beni, bir sev ki çözüleyim. Kış getiren, yoksun uzun zamandır, gel görüşelim. Kış getiren, bir yol çiz bize, toplanıp gidelim. Kış getiren, sev ki çözüleyim, senle geleceğim.
Şimdi kankiler genel olarak bir lirik videoyu aşağı yukarı animasyonlu biçimde nasıl yaptığımı gösterdim. Tabii ki videonun tamamını yapamayacağım çünkü daha bunun üzerine yapılacak lirikleri tekrar yazacağım. Bunları tekrar izlemenize gerek yok zaten 4-5 tane cümleyi yazarken aynı işlemleri yaptım. Üzerine revizeler falan da gelecek sonuçta. Bunlar için video çekemem belki ama açıklama kısmına bitmiş halini koyacağım videonun. Çünkü bugün yayınlanmış olacak şarkı. Kankilerim, o lirik videoyu da izleyebilirsiniz. Ufak tefek hareketlerle videoyu bitireceğim ve Umut'a yollayacağım. Umut Er de çok güzel bir şarkı yapmış. Kesinlikle dinlemenizi öneririm. Ben şarkılarını çok <laughs> seviyorum Umut'un, sürekli açıp dinliyorum. Siz de isterseniz açıklamadan gidin, hem videomu izlemiş olursunuz hem de güzel şarkıyı dinlemiş olursunuz kankalar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Sonuçta size bir aşama göstermek istedim. Bu tarz böyle müşterilerime teklif yapacağım. Yani bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız demeyeceğim. Çünkü denk geldikçe müşterilerime söyleyeceğim. En azından klip çekiminde falan senkron nasıl yapılır, bir klip çekiminde onu gösteririm, bir klip çekiminde efekti gösteririm. Bu şekilde içerikler üretmeye çalışacağım. Genel olarak faydalı bir içerik olduğunu düşünüyorum. Bunun da devamını getirmek istiyorum kankiler. Dediğim gibi Onur Naci Öztürkler kanalına abone olun. Forum.spunkram.com'a gelmeyi unutmayın kankiler. Bu sitede istediğiniz sorunuzu yanıtlıyoruz. Premiere Pro, After Effects bu programlarda hata yaşarsanız konu açın, ücretsiz. Hepsini yanıtlıyoruz. Yardımcı olmaya çalışıyoruz kankiler. Spunkram adıyla da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere biraderlerim. Bay bay.